Selamlar arkadaşlar. Öncelikle uzun bir aradan sonra TradingView'de de aktif paylaşımlara başlayacağız. Öncelikle deprem bölgesinde etkilenen bütün vatandaşlarımıza ve ülkemize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Artık arkadaşlar bir şekilde hayatımızı, yani yaptığımız işlere devam etmemiz gerekiyor ki çünkü bu yara çok çabuk kapanacak bir yara değil. Bu yaranın kapanması için de hepimiz hangi işi en iyi şekilde yapıyorsak o işte en iyi şekilde devam etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi yaklaşık bir yirmi günlük süreç boyunca kripto piyasasında ne oldu onları inceleyeceğiz. Daha sonra da arkadaşlar teknik analizimizi yapacağız ve videomuzu kapatacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle en baştan başlayayım, olayların döngüsünü bir anlayın. Şimdi F T X Biden yönetiminden önce var olan bir borsaydı. Fakat Biden yönetiminden önce F T X çok fazla büyük değildi. Yani Coinbase F T X'ten çok daha büyüktü. Fakat Biden yönetiminin gelmesi, F T X'in sahibi ve kurucusu olan Sam'in Biden yönetimindeki bürokratın oğlu olması sebebiyle Biden yönetiminden çok ciddi destekler aldı. Bu desteklerin karşılığı olarak da zaten çok kısa bir süre içerisinde Amerika'nın en iyisi oldu. Avrupa'nın, özellikle zengin Avrupalıların en iyisi oldu. Ve Binance'le çok rahat bir şekilde kapışacak kıvama geldiler. Bildiğiniz üzere Binance'in sahibi C Z bundan pek hoşnut olmamış olacak ki F T X'i batırdı. Yani bildiğiniz batırdı arkadaşlar. Nasıl batırdığını şöyle açıklayalım. F T X'in token'ı vardı F T T. F T T token'ını Binance ben satacağım dedi. Bu token düştü. Daha sonra elindeki tüm F T T tokenlarını satmaya başladı. E, piyasada bu çığ etkisi oluşturduktan sonra da F T T, F T X nakit dengesini kuramadı ve iflas etti. Fakat bunun sorunu şu arkadaşlar. F T X iflas ettikten sonra tüm Amerika basını, dünya basını F T X'in hesapları üzerinde incelemeler başlattı. F T X iflas ettiği için tüm belgeleri Yargıtay'a taşıdı. Sorun şurada başlıyor ki Sam hükümetten gizli destekler alıyordu ve hesapları incelenmeye başlayınca da hükümetin bu destekleri açığa çıkmaya başladı. Açığa çıktığı için de arkadaşlar Amerika hükümeti şu an Binance sahibi olan C Z çok ciddi derecede sinirli. Şimdi son yirmi gün içerisinde olanlar da şu şekilde arkadaşlar. Binance stabil coin basıyordu. Yani bu Boost. Boost'un Paxos diye bir şirketle ortaklıkları vardı.
Yaklaşık iki haftaya yakın önce Paxos, şey Amerika hükümeti Binance'in boost basımlarını inceleyeceğini, kara para akladığı üzerinde bir soruşturma açtı. Bu soruşturmadan Paxos şirketi etkilenmemek için, çünkü Paxos şirketi sadece Binance'de çalışmıyor, etkilenmemek için Binance'le olan ortaklığını iptal etti. Binance'le olan bu ortaklığını iptal etmesi C Z'nin Twitter'da biraz manipülasyon yaparak piyasaya çok fazla yansımadı. Yani şuradaki düşüş de yansıdı arkadaşlar, sonra geri yükseldi. Fakat sorun şu, Amerika hükümeti bununla yetinmedi. Daha sonra Voyager diye bir kuruluş var arkadaşlar. Kripto para borç verme kuruluşu bu kuruluş. Bu kuruluş iflas ediyordu. C Z bunu almak istedi. bir milyar dolar teklif yaptı ve her şey güzelce ilerliyordu. Fakat Amerika yaklaşık üç dört gün önce dedi ki sen burada usulsüzlük yapıyorsun. Ben bu alımı durduruyorum. Ben bu alımı inceleyeceğim. Bundan sonra da zaten şuradaki düşüş bölgemiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Peki Voyager durumu ne arkadaşlar? Biz bunu yazı olarak CryptoArwin Instagram hesabımızda anlattık. Fakat burada da kısaca özet geçeceğim. Voyager kripto paralara borç veren bir platform. Piyasanın sert derecede düşmesinden dolayı da bu borçlar çoğu ödeye, hani borç alan kişilerin çoğu artık piyasada kalmadılar. İkincisi, bu şirketin ortak olduğu bir, bir sürü coin'de elinde coin vardı. Fakat örneğin B T C altmış bin dolardan aldı, artık yirmi bin dolar gibi düşünün. Artık nakit dengesini kuramadığı için iflas başvurusunda bulundu. Binance C Z'de bu şirkete önce altı yüz milyon civarı bir teklif sundu. En sonunda bir milyar dolara anlaşmaya vardılar. Bu şirketi alması kısa vadede iyi bir şey. Çünkü Voyager'in borcu var, iflas edecek. İflas ederse çok daha kötü sonuçlarımız olacak kısa vade içerisinde. Fakat alması da şöyle kötü bir şey. Eğer burayı alırsa kripto borç verme platformuna sahip olacak. Trust Wallet'a sahip, Gate nokta io'ya sahip, Binance'e sahip. Yani başından sonuna da dair kripto piyasasındaki her şeye sahip olmuş olacak. E, merkeziyetsizlikle övündüğümüz bir kripto piyasada adam tekelleşmiş olacak. Bu kısa vadede olumlu bir sonuç verse de uzun vadede ne yazık ki kripto piyasasına kötü sonuçları doğurabilir. O yüzden bu yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal durumunu ortaya çıkartıyor. Şimdi Bay A B D C Z ile uğraşmayı henüz bırakmadı. Voyager'le olan ortaklığını bozmayı, yani alım sözleşmesini durdurdu. Bundan dolayı da piyasa geri çekiliyor. Biz bunun şimdi bir de teknik tarafına bakalım. Öncelikle on iki saatlik periyottan bakacağım. Çünkü on iki saatlik periyot arkadaşlar başlangıç ve bitişleri en net şekilde görebileceğiniz periyotlardan birisidir. Biz de bunu orta vadelik bakışlarda bunu görürüz. Şu an kısa vadede piyasa ayı piyasasında, orta vadede yükseliş piyasasında olduğu görüşündeyiz. Şimdi arkadaşlar burada turuncuyla çizdiğim şey bir kama oluşumuna başladı. Yani kama formasyonuna dönmeye başlıyor. Burası da normal bir trend çizgimiz, kırmızı çizgiler arkadaşlar. Şimdi yirmi iki bin yedi yüz bizim için çok önemli bir seviye ve bir iki gün içerisinde burası ya kırılacak ya da buradan tepki alacağız. Yani en geç pazartesiye kadar biz burada ya kıracağız ya tepki alacağız. yirmi iki bin yedi yüz seviyesi aşağı kırılırsa bu bizi çok rahat bir şekilde yirmi bin yedi yüze kadar getirecek. Fakat arkadaşlar kama formasyonunun gereği olarak yirmi bin üç yüze kadar rahat bir geri çekilme ortamı oluşmuş olacak. Yok, eğer yirmi iki bin yedi yüz kırılmazsa yirmi dört bin dört yüz bizim ilk hedefimiz olarak karşımıza çıkacak. yirmi altıya kadar gidebiliriz. Fakat yirmi altıya en azından bir beş on günlük, hatta on günlük bir süre zarfında ben yirmi altı bin üstüne çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Yani biz yirmi dört bin arasında kalmamız daha mantıklı olan bir seviye. yirmi beş beş yüz, yirmi beş dört yüz civarında da short aramaya başlamayı düşünüyorum piyasa içerisinde. Yani şu an elimizdeki shortlar var. Fakat oralara gelirse tekrar short arayacağım. Şimdi arkadaşlar kısa vadede takip etmeniz gereken en önemli seviye dediğim gibi yirmi iki bin yedi yüzün on iki saatlik grafikte kırılıp kırılmaması. Eğer burası kırılırsa arkadaşlar ne yazık ki mutsuz son olur. Buranın aşağısında arkadaşlar yani yirmi bin üç yüze kadar bizim rahat olarak gelme olasılığımız artmış oluyor. Teknik olarak bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Size bir piyasayla alakalı bilgilendirme yaptık. Aynı zamanda bir eğitim gibi düşünün arkadaşlar. Sorularınız olursa bu soruları CryptoArwin Instagram hesabından bizlere iletebilirsiniz. İyi günler, bol kazançlar dileriz.